1202 yılı Papa 3. Innocentius Avrupa'daki krallara ve şövalyelere çağrısını yapmıştı. Kutsal toprakları geri alma zamanı gelmişti. Yeni bir ordu, yeni bir sefer. Adına 4. Haç Seferi denilecekti. Ama kimse bilmiyordu ki bu sefer hiç kimsenin hayal bile edemediği bir felakete dönüşecekti. Avrupa'nın kalabalık meydanlarında şövalyeler toplanıyordu. Zırhların parıltısı, haçlarla süslenmiş, sancaklar ve kutsal bir öfke. Hepsi tek bir amaç uğruna söz vermişti: Kudüs'e yürümek. Ama gerçek dünyada sözlerden daha sert olan bir şey vardı. Borçlar. Haçlı ordusu Venedik'in devasa donanmasını kiralamıştı. Fakat ödeme günü geldiğinde kasalar boştu. Venedik'in kudretli dükü Enrico Dandolo, yaşlı, zeki bir kurt. Haçlıların borcunu başka bir şekilde tahsil etmeyi teklif etti. Hedef artık Kudüs değil, ticaret yollarına rakip şehirlerdi. Haçlılar farkında olmadan kendini kutsal görevlerinden sapmaya başarmışlardı. İlk saldırı Zara'ya oldu. Bir Hristiyan şehrine. Bu seferin hedef dışı oluşunun ilk işaretiydi. Ama bu daha yeni başlamıştı. Tam o sırada Bizans tahtından indirilmiş genç bir prens ortaya çıktı. Alexios Angelos Haçlılara bir teklif sundu. Kudüs için altın mı istiyorsunuz, asker mi? Donanma mı? Hepsini vereyim. Yeter ki beni tahta geri döndürün. Ve işte o anda sefer kaderini kaybetti. Artık hedef Kudüs değil, Konstantinopolis olmuştu. Haçlı ordusu dünyanın en zengin şehrinin surlarının önüne geldi. Konstantinopolis, altın kubbeleriyle, devasa duvarlarıyla 1000 yıllık bir imparatorluk. Haçlılar bu şehre hayran kaldı ve aynı anda içleri kıskançlıkla oldu. İmparator geri tahtına çıkarıldı. Ama söz verdiği hazineler yoktu. Bizans halkı öfkeli, saray karmaşası içindeydi ve Haçlılar artık kendilerini kandırılmış hissediyordu. 1204'te karar verildi. Bu şehri alınacaktı. Kutsal bir görev uğruna değil, altın için, güç için. Sabah olduğunda Haçlılar saldırıya geçti. Surlardan Haçlılar, deniz kıyısından Venedik gemileri. Sokaklarda yıkım. 1000 yıllık Konstantinopolis ilk kez böyle bir saldırı görüyordu. 3 gün boyunca yağmaladılar. Kiliseler, saraylar, kütüphaneler, hatta Ayasofya bile yağmalandı. İkonalar kırıldı, kutsal eşyalar paraya çevrildi. Ve sonunda şehrin gururu çöktü. Doğu Roma İmparatorluğu ihanetle parçalanmıştı. Haçlı komutanları ganimetleri bölüştü. Venedik şehrin ticaret damarlarını kontrol etti. Latin İmparatorluğu kuruldu. Fakat bu kukla devlet daha 100 yıl bile dayanamadı. Bizans ise artık eski ihtişamına asla dönemedi.
Böylece tarihte ilk kez Hristiyan bir ordu, Hristiyan bir imparatorluğu yok etti. Kudüs hedefi çoktan unutulmuştu. Sefer bittiğinde herkes aynı şeyi soruyordu. Bu gerçekten bir haç seferi miydi? Yoksa tarihin en büyük ihaneti mi? Dördüncü Haç Seferi kutsal bir amaçla başladı. Ama siyasetin ve ihanetin eline düştü. Ne Kudüs geri alındı ne de Avrupa bu seferden gurur duydu. Peki sence bu yaşananlar gerçekten bir haç seferi miydi? Yoksa tarihin en büyük ihaneti mi? Düşüncelerini yorumlarda isterim. Böylece hikayelerin devamını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki soruda buluşmak üzere.